Gezelim.com yarıyıl tatilinde eğlenceli vakit geçirebileceğiniz rotaları sizler için derledi. Okulların kapanmasıyla sömestir heyecanı da başladı. Yarıyıl tatili boyunca çocuklarınızla doyasıya eğlenebileceğiniz çeşitli etkinlikler sizleri bekliyor. İşte yarıyıl tatilinde İstanbul'da çocuklarınızla gidebileceğiniz en gözde 7 rota. İstanbul İllüzyonlar Müzesi, Tepe Taklak Oda ve Sonsuzluk Odası gibi illüzyonlarla dolu bir deneyim sunuyor. İstanbul'da en çok ziyaret edilen ve çocuklarla eğlenceli vakit geçirebileceğiniz Rahmi Koç Müzesi'nde nostaljik Fenerbahçe vapuru ve klasik arabalar eşliğinde tarihi bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Doğayı seven aileler ise burayı tercih ediyor. Kuş Cenneti ve Botanik Parkı ile doğa ile iç içe bir eğlence sunan Darıca Hayvanat Bahçesi çocuklar için harika bir keşif noktası. Beyoğlu'nda bulunan Miniatürk ise Türkiye ve Osmanlı coğrafyasını 128 maket eserle Açık Hava Müzesi'nde sizlerle buluşturuyor. Gidemediğiniz tarihi yerlerin maketlerini de burada görebilirsiniz. Florya'da bulunan dünyanın en büyük tematik akvaryumu İstanbul Akvaryum'da çocuklarla 1500 farklı tür ve 17.000 Karadeniz canlısını keşfedebilirsiniz. Tarihi bir atmosferde çocuklarla eğlenceli anlar biriktirmek isteyenler için ise Yerebatan Sarnıcı harika bir gezi rotası sunuyor. Son olarak da Darıca Hobbit Köyü'nde Yüzüklerin Efendisi'nin unutulmaz karakterleriyle dolu bir parkta sıra dışı bir eğlence sizleri bekliyor. Bu birbirinden eğlenceli 7 rotayı yarıyıl tatilinde çocuklarınızla birlikte deneyimleyebilirsiniz. Ben Ahmet Tevfik Yavuz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.